Stüdyoda ee, isimleri Umut Ersoy ve Nesibe Sağır.
Nasibe. Nasibe.
Nasibe Sağır. Pardon, özür diliyorum. Mikrofonlarınız var mı arkadaşlar?
Benim var açık.
Var. Sende de var. Umut ve Nasibe çok enteresan bir iş yapıyor. Onlar da hafta içinde dergilerde, gazetelerde röportajlarını okuduk. Ve dedik ki bir yerlere çıkmadan hemen çağıralım, taze taze konuyu konuşalım. Sağ olsunlar, kırmadılar, geldiler. Öncelikle bu saate kadar beklettiğimiz için gerçekten özür diliyoruz.
Estağfurullah.
Konu da enteresan bir konu. Konu şu. Umut'la Nasibe Türkiye'deki bütün tuvaletleri geziyorlar. Ve bu tuvaletlerin fotoğraflarını çekiyorlar. Hangi tuvaletlerde ne eksik, nerede ne olması gerek. Ee, bütün bunları kendi internet siteleri var. Orada afişe ediyorlar. İnternet sitesinin adı nedir?
E, tuvalet gurusu nokta blogspot nokta com
Tuvalet gurusu nokta blogstop spot nokta <laughs> blogspot blogstop
nokta blogspot nokta com. Aslında bir blog yani. Evet.
blogstop nokta yok artık.
Tamam, bu kadar zorlamayacağız.
Stop dedik oraya.
Koma geçiyoruz. <laughs>
Koma geçin, evet, biraz koma geçin. Nedir abi? Umut anlat bakalım, nedir bu olay? Ne oldu da böyle bir şey yapmaya karar verdiniz?
Nasıl başladı? Aslında bu bir sekiz dokuz ay önce başladı. Ee, ben bir ara böbrek taşı döküyordum ve o dönemde çok fazla sıvı tüketiyordum. Ve hatta böyle bir gün öyle bir şey oldu ki Beyoğlu'nun başından sonuna kadar böyle üç defa mola vermek zorunda kaldım. Bir de hadi ben girince bütün millet de bekliyordu. En herkes kapıda bekliyor.
Evet, Umut giriyor, biz kapıda bekliyoruz. Umut giriyor.
Yani böyle sevilen bir insanım arkadaşlar arasında. Ondan sonra e, işte en sonunda da bir gün yine, ya daha doğrusu aynı günün sonunda Nasibe hani ne yapıyorsun burada, tuvaletlerin gurusu mu olacaksın, işte senin tuvaletin gurusu yapacağız falan diye bir espri yaptı. Ve daha sonra da gitti tuvalet gurusu nokta blogspot nokta com'u açtı.
O gece saat ikide eve gidip
O gece.
Evet, o gece açıldı.
onu açtım artık. Çünkü sabrımın taştığı bir nokta yani. Her, her mekanın önünde bekliyoruz böyle beş dakika falan.
Evet ve bütün tuvaletleri görmüş bir arkadaşınız oldu o gün yani.
Aslında öyle.
Evet evet, o tecrübeyi paylaşmak lazım.
Evet.
Şu anda da ne yapıyoruz? Yani herkes mutlaka işte dışarılara çıkıyor, bir şeyler yapıyorsunuz, bir yerlere gidiyorsunuz. Biz de gittiğimizde, tuvaletlere girdiğimizde hani yani özellikle hani gidelim şunu şuraya çekelim diye girmiyoruz ama hani ihtiyacımız oluyor, insanız hepimiz. Ee, gidiyoruz ve şey içerisi boşken özellikle buna dikkat ediyoruz.
<laughs> Yani mümkünse.
Yani ve ve e, fotoğraflarını çekip daha sonra bunu blogumuzda yayınlıyoruz ve şu ana kadar da e, güzel gidiyor. Tabii dışarıdan yardımcı olan arkadaşlarımız da oluyor. Onlar da evet, onlar da bize destek oluyorlar.
Emel var mesela, evet.
Herkes çektiği yerler, gezdiği mekanlardaki tuvaletleri çekip
Nasibe nereler var? Özellikle nereleri çektiniz? Vapur, efendim,
Vapur tuvaletleri var zaten, o böyle çok ses getirdi. Oldukça kötü. <laughs> Baya kötü yani Umut'un anlattığına ve benim okuduğuma göre bayağı bir kötü.
vapurunkiler kötüydü.
Okul tuvaletleri var. yirmi üç Nisan'da blokların e, çocuklara devredilmesi gibi bir, böyle bir e, ritüel oluştu. Onun üzerine e, biz de okul tuvaletlerinden bir tane örnek verdik. Çocuklara verdik bloğu. Onlar yazdılar. Kendileri eleştirdiler kendi okullarını.
Harika.
Evet, öyle bir şey yaptık.
Peki yurt dışındaki tuvaletlere de gittiniz.
Mekanlar var genelde.
Viyana falan filan.
Ee, ona biz gitmedik. Bir arkadaşımız gitti ve bizim için fotoğrafladı ve yorumladı. Konuk guru alıyoruz yani.
Ha, konuk guru da var.
Ee, evet, evet.
Dışarıdan da guru kabul ediyorsunuz.
Evet, evet. Guru olabiliyorsunuz.
Peki bir şey söyleyeceğim. Türk tuvaletlerinin özellikleri, ortak özellikleri nelerdir? Çıktı mı ortak bir özellik Türk tuvalet?
Beyaz fayans.
Beyaz fayans.
Evet. <laughs> Yani biz beyaz <laughs> çok evet ama orada <laughs>
Mükemmel, evet. Çok temiz olduğumuz için fayansta beyaz yaparız ki iyice gözüksün diye.
onun be- beyaz olduğunu anlamak zor oluyor.
Evet. Beyaz fayans. E, ma- açık mavi ibrik, plastik.
Bir de beyaz fayans üstü tatak var.
<laughs> Ya işte.
Beyaz fayans üstü tatak.
Yani millet işte bir şeyler yap- yapıştırmış oraya.
Evet doğru. Yaparız, yaparız yani. Evet. Peki e, açık mavi ibrik?
Onu görmedim.
Ona o, yok o, o
O yok.
Şu anda yok onlar, evet.
değil, yok yok onlar yok.
E, damlayan damlayan su devamlı.
Yani onlara gitmedik. <laughs> Damlayan su, akmayan musluk. Evet evet böyle devamlı basıp basıp içinden sabun çıkmayan aparatlar.
Akmayan musluk. Sabun çıkmayan aparatlar.
Ama bunlar kötüleri, iyiler de var yani içlerinde. Tasarım olarak, dizayn olarak gerçekten özenmiş yerler var. Mesela manzaralı tuvalet gördük. Ben daha önce bilmiyordum, evet, böyle Üsküdar manzaralı denizi falan gören bir tuvalet var.
Manzaralı tuvalet.
Şimdi reklam olmasın ama. <laughs> Bir anda oturuyorsunuz.
<laughs> Ama tuvalet önemli. İnsan oturduğu zaman en çok orada düşünüyorsun yani.
Evet.
En çok düşündüğün yerdir belki de yani. Doğru söylüyorsun. Ya bizde özellikler vardır tuvaletle ilgili. Yani mesela pisuvarlara sinek resmi yapılır. Tabii normalde hep ona denk getirmeye çalıştığın için hayvan uçsun diye.
<laughs> Bizde de bir, bir de gol, bizde de var öyle bir post. Ee, gol atıyorsun değil mi Umut?
Evet.
Gol atmaya çalıştın çok.
Ee, onu da yurt dışında bir arkadaşımız çekmişti, Ercan. Ee, içeriye kale koymuşlar ve bir tane top koymuşlar. Topu kaleye sokmaya çalışıyorsunuz.
Evet.
Pisuarın içinde. Böyle ilginç şeyler de var.
<laughs> Güzelmiş.